Gece gündüz kalkardım ben, hiçbir şey yapmazdım ben. Yatağımda yatardım ben, hiçbir şey yapmazdım ben. Gece gündüz kalkardım ben, hiç yemek yemezdim ben. Ben çok güzel uyanırdım ben, hiçbir gece yatmazdım ben. Gündüz kalktım bahçede var bir çiçek ve bir kedi. Çok güzel bir kuşların seslerini duyardım. Bensiz bir yaşam yok bensiz. Bensiz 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 yaşam yok bensiz. Gece gündüz kalkardım bahçede oyun oynardım ben. Çok güzel bir insan yapardım. Bensiz bir yaşam yoktu bensiz. Hiçbir bahçede yaşam yoktu ben. Ben de hiçbir şey yapmazdım ben. Hiçbir şey yapmazdım ben. Bir kutu bir mezarlık. Hiçbir yaşam yok orada. Ben yaparım, ben yaparım. Ben güzel bir yapardım. YouTube, Facebook, Instagram, her şey bu uygulamada. Hiçbir şey olmazdı ben. Hiçbir şey olmazdı ben. Bensiz yaşam yok bensiz. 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 Bir balon gibi uçuşardım, Cennet gibi uçardı balonlar. Hiçbir şey düşmezdi balon. Patlardı bir balonlar. Bulutlar, yarasalar, kuşlar, uçan bir şeyler görürsem, uçan balon ya da başka hiçbir video yok burada. Bensiz yaşam yok bensiz, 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 bensiz yaşam yok bensiz. Bulutlar, kelebekler, çiçekler, kalpler, binalar, Parisler, tüm şehirlerimizin şehirleri, depremler, seller, afatlar, ambulanslar, hiçbir böyle bir şey yok, hiçbir böyle bir şey yok. Bensiz yaşam yok, bensiz, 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 bensiz yaşam yok, bensiz. Bensiz yaşam yok, bensiz, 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 bensiz yaşam yok, bensiz. Bir gündüz kalkardım ben, ayağa kalkardım ben. Hiçbir kimin olduğunu gösteririm, çok güzel olurdu derdim. Hiçbir şey olmazdı ben aylara da giderdim. Mesleklerim uzay araç yapım tamirciydim ben. Bensiz olmaz böyle, bensiz yaşam olmaz böyle, bensiz yaşam olmaz böyle, ya bensiz yaşam olmaz böyle, bensiz Nasıl yaşam olmaz benle, bensiz? Yaşam olmaz benle, bensiz. Yaşam olmaz benle, bensiz. Yaşam olmaz benle, bensiz. Yaşam olmaz benle, bensiz. Böyle yaşam olmaz benle, bensiz. Yaşam olmaz böyle bensiz. Yaşam olmaz böyle ya bensiz. Yaşam olmaz böyle bensiz. Yaşam olmaz böyle bensiz. Yaşam olmaz böyle bensiz. Yaşam olmaz benle bensiz. Yaşam olmaz böyle bensiz. Yaşam olmaz böyle bensiz. Yaşam olmaz bensiz, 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 bensiz. Yaşam olmaz böyle. Bensiz yaşam olmazdı böyle. Hiçbir şarkı olmazdı. Hiçbir yer olmazdı. Kulede olmazdı. Kumdan denize göle, başka yere Karadeniz, Akdeniz, her yer bir denizdir, Ege Denizi çok güzel bir yer. Ezandırımız çok güzel bir yer. Güzel bir yuvamız böyle. Her güzel bir PS ya oyunlar. PUBG Mobile, PUBG Mobile. Başka bir şey de olur Roblox. Sensiz böyle yaşam olmaz. Senle bir eğlence olur. Böyle bir dünya olmaz. Sensiz, bensiz yaşam olmaz böyle. Böyle kalemli olmaz. Böyle hiçbir şey olmaz. Böyle, böyle. Sen bensiz yaşam olmaz böyle bensiz. Yaşam olmaz böyle bensiz. Yaşam olmaz böyle bensiz. Yaşam olmaz böyle.